TV8 ekranlarında 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker. Hoş geldiniz hocam.
Hoş gördüm, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, sizleri sormalı Fatih Hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Bizler de iyiyiz. <laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş gördüm, sağ olun.
Boyun ve ense ağrısı çok sık görülen bir konu.
Oo, herkes de, bende de.
Bende de var. <laughs> Hakikaten.
Hemen herkesin hayatının belli bir döneminde illaki çektiği, kimisinin bir gün, kimisinin aylarca, yıllarca çekmiş olduğu sıkıntı. Boyun problemleri.
Hele de böyle elimizde telefonlar, akıllı telefonlara sürekli böyle bakarken değil mi? Herkesin şu anda yaptığı en kötü hareket belki de.
Aynen öyle. Boyun ağrılarını, sırt ağrılarını katlayan şeyler. Tabii ki.
Çalışma ortamı, bilgisayarın başında sürekli çok davranmak değil mi?
Tabii ki.
Bunların hepsi çok büyük etken hocam.
Tabii ki.
Neden oluyor? Bunun dışında bir sebebi var mı?
Çok fazla sebebi var aslında. Yani teknoloji bağımlılığı bunlardan sadece bir tanesi. Bu arada başımızı öne eğmek için sadece telefon veya tablet veya bilgisayar kullanmamıza gerek yok. Tekstilde çalışıyor olabilir,
Hı hı.
Evet.
<laughs> marangoz olabilir, tesisatçı olabilir veya diş hekimi de olabilir.
Evet. Meslek hastalığı.
Hastasına gerekli hizmet vermek için başını sürekli öne eğmesi gereken her hastalıkta, her meslekte veya her çalışmada boyun kasları geriliyor.
Evet.
Hı hı.
Burası biraz daha gergin oluyor. Arkadaki kaslar da güçsüzleşiyor. Bu bir tane neden. Boynumuzda 7 tane omur var.
Hı hı.
Omurgamızda 33 tane omur var. Bunların 7 tanesi boyunda. Boynumuz başımızla gövdemizi birleştiren çok hayati, çok önemli bir yer. Buradan beyne giden çok önemli sinirler, çok önemli damarlar. Omurları birbirine bağlayan çok önemli tendonlar, çok önemli bağlar, kaslar var. Bu yapıların herhangi bir tanesinde sıkıntı olduğu zaman ağrı ortaya çıkabilir. Boyun ağrısı sadece fiziksel nedenlerden dolayı olmaz. Herhangi bir psikolojik problem, depresyon, korku, anksiyete, belirsizlik, ümitsizlik gibi bütün psikolojik sıkıntılar boynumuzda, ensemizde veya sırtımızda, kürek kemiğimizde ağrılar oluşturabilir.
Kaslarımızı sıkıştırdığımızdan dolayı mı Vedat hocam o?
Stres yaptığımızda bizim hormon yapımız bir kere değişiyor.
Hı hı.
Yani kanımızda bazı stres hormonları var. Onlar sürekli daha fazla olduğunda kaslarımızda gerginlik, işte tetik nokta, halk arasında kulunç dediğimiz şeyler, spazm dediğimiz şeyler çok daha fazla, çok daha rahat bir şekilde ortaya çıkıyor.
Evet.
Stres yapan bir insan diş sıkar. Diş sıkan insan baş ağrısı yaşayabilir. Boyun ağrısı yaşayabilir ve bu ağrılar sadece boyunda başta kalmaz, sırta hatta bele kadar yayılır.
Çeneye kadar.
Boyun ağrısı yapan şeylerin arasında fıtıklar var.
Hı hı.
Hı hı.
Kanal daralmaları var boyunda. Boyun düzleşmesi var. Diş sıkması dedik. Vitamin, mineral eksiklikleri. B12 ve D vitamini eksikliği kaslarda ciddi bir şekilde ağrılar yapan nedenler.
Kimde yok hocam? Hele ki kadınlarda çok daha eksik.
Gerekli takviyeler uzmanlar tarafından yazılıyor.
Evet.
O yüzden şüpheleniliyorsa, kronik yorgunluk, kronik boyun ağrıları, sırt ağrıları varsa kişi hekime gitsin, gerekli testlerini yaptırsın. Varsa eksiğini tedarik etsin, düzenli bir şekilde alsın.
Sadece bir boyun ağrısı deyip es geçmemek lazım değil mi hocam? İlla ki yine de bir çok geç kalmadan bir muayene olup belki de sadece fizik tedaviyle halledebileceğimiz birçok konu var burada, öyle değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok büyük bir çoğunluğu ameliyatsız bir şekilde zaten çözülüyor.
Ama boyun ağrısı kolay bir şey diye çok önemsemeyeceğimiz gibi geliyor ya. Onun için ben
Kısa sürüyorsa genelde hastalar göz ardı ediyor. Mesela ayda bir kere boynum ağrıyor, 3 haftada bir boynum ağrıyor, önemsemiyor.
ters hareket yapmışımdır falan.
Sonra bu sıklık azalıyorsa mesela ayda bir ağrımaktan haftada bir ağrıya düşüyor. Sonra her gün ağrımaya başladıktan sonra genelde hastalar dikkate almaya başlıyor ve bu uzmandan yardım desteği alması gerektiğine inanıyor.
Anca o zaman yap.
Boyun ağrısı sadece fiziksel sıkıntılar yaratmıyor vücudumuzda. Boynumuz ağrıyorsa psikolojik problemler de yaşıyoruz. Mesela boyundan beyne giden damarlarda veya sinirlerde bir sıkışma varsa, bir sinir irritasyonu veya damarlarda kan akışında bir azalma varsa kişide unutkanlık, konsantrasyon kaybı, dikkat kaybı, yorgunluk, herhangi bir hastalığı olmamasına rağmen kişi sürekli yorgunsa, iyi uyumasına rağmen dinlenememe hissiyatı ve yorgunluk hissiyatı varsa mutlaka boynunu kontrol ettirsin. Yine boyun ağrıları, boyun problemleri varsa kişide sosyal ve iş hayatında problemler, verimsizlik gibi sıkıntılar yaşanıyor.
Hocam peki boyunda yaşanan bu problemlerin dışında, ağrı dışında ne gibi daha sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi boynumuzda diyelim ki biyomekanik bir sıkıntı var. Fıtık olabilir, kanal daralması diyelim, kireçlenme, kas spazmı, bağ problemleri. Bu sadece ağrı yaratmıyor. Az önce anlattığımız gibi vücudumuzun herhangi bir bölgesinde uyuşma, özellikle kolda veya ele yayılan uyuşmalar, elektriklenmeler, karıncalanmalar gibi problemler yaşanabiliyor. Yine boyun problemleri kas kuvvetinde azalma yapabilir. Sinirde bir bası varsa o sinirin innerve ettiği kaslarda kuvvet kaybı yaşanır. Hissizlik, duyu kaybı yaşanabilir. Yine boyun problemleri baş ağrısı yapabilir. Bu çok baş ağrısının çok önemli bir nedeni.
Evet, en çok onu yaparlar hocam.
Boyun ve enseden gelen baş ağrıları.
Peki diş sıkması ile boyun ağrısının ne bağlantısı var?
Şimdi temporomandibular eklemimiz var, çene eklemimiz.
Evet.
Buradan oluşan gerilim fasyal zincirler aracılığıyla baş bölgesine gidiyor. Baş bölgesinden C1 dediğimiz ilk omurgamız, atlas dediğimiz o bölgeye gidiyor. Bu gerilim sürekli olursa bir tarafa çekme yaşanıyor. Yani atlas dediğimiz omurga, birinci omurgamız Kayma yapabiliyor. Kayma yaptığı zaman bu kayma yapan taraf bir siniri veya damarı sıkıştırabiliyor. Onu yaptığı zaman bahsettiğimiz semptomlar ortaya çıkıyor.
Evet. Peki hocam boyun sağlığının iyi olmasıyla biraz önce söylediğiniz ya psikolojik sıkıntının ne bağlantısı var?
Aslında sadece boyun sağlığı değil, belimizin, boynumuzun, sırtımızın, elimizin, ayağımızın her tarafının ağrısız ve sağlıklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bütün kaslarımızın esnek, bütün kaslarımızın güçlü, bütün eklemlerimizin de yeterli eklem hareket açıklığına sahip olması gerekiyor. Mesela ben boynumu çok rahat bir şekilde döndürebiliyorum. Kişinin bunu rahat bir şekilde yapabiliyor olması gerekiyor. Eğer şu kadar döndürebiliyorsa ve ötesi zorluyorsa, kilitli kalmışsa boynu, bir ağrısızı varsa veya bir yerde takılma hissediyorsa, artık bundan sonra götüremiyorum, burada kaldım diyorsa boynunda, sırtında problemler olabilir. Mutlaka kontrol ettirsin.
Hı hı. Kesinlikle hocam doğru söylüyorsunuz.
Peki teşhis nasıl konuyor?
Dediğim gibi bir sürü hastalık var boyun ağrısı yapan. Fıtıktan, kanal daralmasından, kireçlenme, vitamin, mineral eksikliği, bağırsak problemi mesela.
Bak kimsenin aklına gelmeyen psikolojik sıkıntı bile buna etkenmiş hocam. Ben sizden öğrendim Vedat hocam şu anda.
Aynen öyle. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Boyun ve sırt ağrılarının çok önemli bir kısmı psikolojik problemler. Hani hekim hastaya şunu dediği zaman hasta kızmasın hekime. İşte ben boynum ağrıyor diye gittim hekime. Kan tahlilimi yaptılar, MR'ımı yaptılar, röntgenimi çektiler, bir şey bulamadılar, psikolojik dediler.
Beni psikiyatriye yönlendirdi.
Psikolojik olur mu canım bu?
Evet öyle derler genelde de.
Bir şey bunun bir şey olması lazım.
<laughs>
Organik bir nedenin olması lazım. Benim kemiğimde, kasımda bir şey yoksa niye ağrıyor burası? Psikolojik kaynaklı olabilir, dediğim gibi psikolojik problemler. Hormon seviyesinden tutun da kas tonusu dediğimiz kasın kasılı olma halini her türlü şekilde etkiliyor ve ağrı ortaya çıkarabiliyor.
Peki hocam boyun problemlerinde hangi tedaviler uyguluyorsunuz?
Evet, çok çeşitli tedaviler var. Tedavilerden önce tabii ki teşhis alınması gerekiyor.
Hı hı.
Hasta boynu ağrıyorsa internetten araştırma yapmasın. Benim boynum niye ağrıyor? Tabii ki araştırma yapabilir. Sadece kendine teşhis koymaya çalışmasın.
Çok çok kirli bilgiler var. Onun için söylüyorsunuz.
İnanılmaz. Korkuyor da hasta bazen. Ya benim uyuşmam var, işte boynumu çeviremiyorum, çok ciddi bir rahatsızlığım var, hocam çok korkuyorum, ne yapacağım ben?
Evet. Hı hı.
Deyip de hekime, uzmana başvuran insanlar var. Hekime gidecek, zaten fiziksel muayenesi yapılıyor. MR, röntgen, EMG gerekli görüyorsa değerlendirme yapan uzman, onlar çekiliyor.
Hı hı.
Kan tahlilleri yapılıyor. Bütün araştırmalar yapıldıktan sonra teşhis konuluyor. Tamam, senin teşhisin bu. Sen git tedavini al. Burada ilaç tedavisi gerekiyorsa hekim ilaç tedavisini veriyor.
Hı hı.
Zaten ameliyatlık bir durum yoksa hekim diyor ki sen fizyoterapiste git. Senin boyun düzleşmen var.
Hı hı.
Boyun kasların gergin. İşte boynunda kanal daralması var. Boynunda kireçlenme var. Boynunda rotoskolyoz var. Yani boyunda belli bir yöne doğru eğrilik var. Sen fizyoterapi hizmeti alacaksın diye hastaya söylüyor. Hastada şöyle bir sıkıntı da var. İşte boynunda fıtık çıktığı zaman inanılmaz korkuyor. Ya bende nasıl fıtık çıkar?
Çünkü hemen ameliyat düşünülüyor hocam.
Fıtıktan korkuyoruz ama fıtık haricindeki diğer hastalıkları önemsemiyoruz. Çünkü bilmiyoruz diğerlerini. <laughs> Onlarca rahatsızlık var. İşte spinal stenoz dediği zaman, işte sende kanal daralması var dediği zaman Tamam, fıtık yoksa o önemli değil.
Evet.
<laughs> İşte boynunda rotoskolyoz var, yani belli bir eksen etrafında dönmüş dediği zaman uzman, bu bütün hastalar için geçerli değil. Genel ekseriyet itibariyle konuşuyorum. Hasta çok umursamayabiliyor. Tamam, fıtık yoksa diğerleri bir şekilde halledilir. Değil, fıtık, kayma, kireçlenme, bahsettiğim birinci omurganın kayması ve sinir ve damarlarda sıkıntı yaratması hepsi ilgilenilmesi gereken, çözülmesi gereken problemler. Tedavisi yapıldığında, doğru tedavi yapıldığında çok güzel sonuçlar alınıyor. Kişinin ağrısı, uyuşması, karıncalanması, kuvvet kaybı geçiyor. Postürü düzeliyor, güçleniyor, esniyor, her türlü iyilik haline kavuşuyor.
Ya.
Hasta hem ağrısız, hem mutlu, hem de iyi bir kozmetik görüntüye sahip olarak hayatına devam ediyor.
Peki her yaştaki kişilere aynı tedavi mi yapılıyor? Yoksa bu tedavi sizin yaptığınız bu fizik tedaviler kişiye özel mi?
Kişiye özel tabii ki, mesela siz 75-80 yaşında kemik erimesi olan bir insanla 30 yaşındaki bir gence aynı tedavileri yapamazsınız. Özellikle el tedavileri, manuel terapi. Manuel terapi konusunda da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Manuel terapi deyince artık bir sosyal medyada bu kütletme videoları biraz <laughs> herkesin önüne düşmeye başladı.
Evet. <laughs>
Manuel terapi deyince insanların aklına sadece o geliyor.
Evet, kütletme.
Kütletme. Boyun kütletme dediğimiz bir dakikalık bir olay. Ya da hatta çok daha kısa süren bir olay.
Evet. Çok anlık bir rahatlık oluyor ama tedavi değil aslında.
Tedavinin parçası.
Parça sadece.
Tedavinin parçası tek başına bir tedavi değil. Şimdi bizim manuel terapi seanslarımız var ama 30 saniye sürmüyor. En az 30 dakika çalışma yapıyoruz hasta üzerinde. Evet. O hareket 10 saniye sürüyorsa geri kalan 30 dakika biz ne yapıyoruz?
Evet.
Çok güzel yumuşak doku çalışmaları yapıyoruz.
<laughs>
Kasları, damarları, sinirleri, bağları rahatlatacak mobilizasyonlar, elle çalışmalar yapıyoruz. Manuel terapi el tedavisi demek, el terapisi demek, manuel el demek. Hastaya dokunduğumuz çalışmalar manuel terapi. Hasta bazıları o kütletme hareketlerini çok seviyor. Hatta sırf o hareketler için kliniğe gelen insanlar var.
Çok rahatlatıyor.
Mesela <laughs> bir saat manuel terapi yapıyorsunuz, benim boynum kütletmediler, ben onu istiyorum. Diğerleri önemli değil. Hepsi çok önemli.
Hocam süremizin sonuna geldik ama son bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Namaz kılmak bir fizyoterapist olarak, yani işin ibadet kısmını geçtiğimizde egzersiz olarak nasıl bir şey?
Tabii.
Bence vücuda çok faydalı hareketler içeriyor.
Kesinlikle.
Bakın yani az önce söylediniz ya, böyle işte
Bir kere
Evet.
sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz, esneme hareketleri.
Evet.
günde 5 vakit boyun hareketleri yapmak, işte kol hareketleri yapmak,
Tabii.
Evet.
bir bel problemi yoksa öne doğru eğilebilmek, kalkmak, egzersizler ve hareketsizlikten çok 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 daha iyi.
Bir egzersiz. Aynen hocam. Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok güzel bir programdı.
Benim için de öyle.
Herkese çok güzel bir açıklık getirildi aslında. Emin olun hepimizde neredeyse var.
Ben de çok öğrenmediğim şeyi öğrendim sizden. Ağzınıza sağlık hocam.
Çözümü var, tedavisi var, onları bilmek lazım.
Süpersiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bugün bizlerle fizyoterapist Vedat Ülker beraberdi ve bizlere neredeyse hepimizde olan boyun ve ense ağrıları ile ilgili birçok çözümler sundu. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor.